Merhaba arkadaşlar. Bugün Teen Titans çizgi dizisinden bahsedeceğim. Eski olandan yani. Teen Titans 2003 yılında DC'nin yaptığı bir seridir. Hala sayılan ve sevilen bir çizgi dizidir. IMDb puanı 7,8, beğenilme oranı %93 yani oldukça yüksektir. Türkçe dublajı yapılmamıştır.
Dublaj yapmak zor mu? Ah yavrum. Yani bir anlatsam, anlatsam gerçekten.
Bu çizgi diziyi ben de çok sevmiştim. Kişisel gelişimde etkili bir çizgi dizidir. Özellikle aile konusu ön plandadır. Tabi sadece bu kadar basit değil. Bu çizgi dizide hem aşk, hem aksiyon, hem macera hem de komedi vardır. Yani bir başyapıt diyebiliriz. Bana soracak olursanız birçok önemli çizgi diziyle yarışabilir. Şimdi bu çizgi dizi hakkında 10 gerçeğe değinelim. Çizgi dizide geçen karakterlerin sadece biri yani Robin orijinal Titanlardandır. Öbürleri Titanlara sonradan katılmıştır. Gerçek kadro şu şekilde olmalıydı: Robin, Speedy, Wonder Girl, Kid Flash ve Aqualad. Ancak çizgi dizideki gibi yapılmasaydı sanırım aşk olaylarını pek göremeyecektik. Teen Titans müziğinin bir Japonca versiyonu bulunmaktadır. Ancak bu sürüm İngilizcesinden farklıdır.
I will eat everything without likes or dislikes. Teen Titans!
Earthquakes, lightning, fire, Dad.
Yeni çıkan Teen Titans Go çizgi dizisi Teen Titans'tan daha fazla ilgi görmüştür. Yeni nesil Teen Titans Go'yu sever ancak orijinal serinin fanları Teen Titans Go'yu iğrenç bulmuşlardır.
Çocukluğumu mahvettiniz.
Benim için her yapılan yeni başlatma yani reboot orijinal serilere bir hakarettir. Teen Titans ekibinin başlıca düşmanlarından olan Deathstroke 15 yaşındaki çocuk Terra ile ilişki içerisindedir. Ama çizgi dizide bu konudan hiç bahsedilmez. Deathstroke sürekli Terra'yı kötü amaçlar için kullanır. Çizgi dizi 2006 yılında iptal edilmiştir. Birçok hayran bu konuda yasa boğulsa da yapımcılar sezon 6 için ellerinde bir plan olmadığını vurgulamışlardır. Ayrıca söylentilere göre yapımcılar arasında anlaşmazlık çıktı ve bir tarafın şovu iptal edilmesi için baskı yaptığı ifade edilir. Dizinin her sezonu bir karakter için yapılmıştır. Tabi bir tanesi hariç. Starfire için bir sezon yapılmamış. Birinci sezon Robin için, ikinci sezon Beast Boy için, üçüncü sezon Cyborg için, dördüncü sezon Raven için yapılmıştır. Ancak Starfire için bir sezon yapılamamış. Belki ileride onunla ilgili bir sezon yapılabilir. Çünkü bu çizgi dizi hala çok popüler. Titanların gizli kimlikleri Robin, Dick Grayson, Starfire, Kory Anders, Raven, Rachel Roth, Cyborg, Victor Stone, Beast Boy Garfield Logan'dır. Çizgi dizide orijinal adlarından bahsedilmemiştir. Dizinin ana karakterlerinden olan Raven'ın şeytani güçleri vardır ancak kullanmamayı seçer. Babasına karşı savaştığı bölümler bulunmaktadır. Raven içine kapanık biridir ve fazla konuşmayı sevmez. Tabi Teen Titans Go'da hedef kitlesi çocuklar olduğundan Raven çok konuşan bir kişilik olarak karşımıza çıkıyor. Teen Titans kadrosu sürekli gelişir ve büyür, yani 5 kişiden ibaret değildir. Her seferinde yeni karakterler eklenir. Ancak Robin yani Dick Grayson ilk kurucudur. Batman'le yaşadığı sorundan dolayı bu işe kalkışmıştır. Birçok hayran bu konuda Robin'e saygı duymaktadır. Ayrıca Robin orijinal seride çok havalı yapılmış ve çok fazla öne çıkarılmıştır. Sanırım bu konudan bahsetmemek ayıp olurdu. Robin ve Starfire arasındaki ilişki. Orijinal seride Starfire ve Robin sevgilidir. Tabi bu olay gitgide büyüyecek, evliliğe kadar gidecek. Ama Starfire'ın Robin'i mecburen aldattığı söylenir. Çünkü kendisi prensestir ve halkının iyiliği için prenslerle evlenmek zorundadır. Teen Titans Go'da aralarındaki ilişki çok gariptir. Her ne kadar aralarında hiçbir şey yokmuş gibi gözükse de bazı bölümler bu durumun tersini gösterir. Örnek bir bölüm verelim. Bir kaza sonucu Raven 5 kişiliğe bürünür. Titanlar takımlara ayrılır ve hepsi birinin peşinden gider. Starfire ve Robin aynı kişinin peşine düşerler. Burası biraz ilginçtir tabi ama bu kişilik bedava öpücük veriyor. Robin de bu işe kalkışır ancak Starfire buna izin vermez. Tabi bu konu sadece bir bölümden ibaret değil. Bana soracak olursanız Starfire ve Robin'i sona saklıyorlar. Genellikle çizgi filmlerin biteceği sezonda aşk olayı öne çıkar. Bakalım Teen Titans Go'da böyle olacak mı? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ara sıra bu tür farklı çizgi dizilerden de video atabilirim. Daha fazla video için abone olmayı ve görüşleriniz için yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.